Profesyonellerin rehberi eğitim setimizde bu videoda size telefonda satışın on kuralını anlatacağız. Günümüzde şirketler daha proaktif davranmak için telefonda satışa yönlendi. Ancak telefonda satış kurallarını bilmeyen takım liderleri veya yöneticiler tarafından hazırlanan içerik ve mesajlar maalesef başarısız olup projelerin başarısını etkilemekte ve çoğu kez projelerden vazgeçilmektedir. Bu videoda deneyimlerimize dayanarak birçok çağrı merkezinde uyguladığımız teknikleri anlatacağız. Evet, kural bir. Kişiye fayda. Kendinize hep şu soruyu sorun. Neden bizi dinlesinler? Anlatacağınız mesajda arayacağınız kişi için bir fayda var mı? Örnek. Şimdi size ülkemizin en güçlü şirketinin bir ürünü anlatacağım. Böyle bir anlatımda cevap şu olabilir. Bana ne? Bana ne sunacaksın? Oysa bu cümleyi şöyle kursak. Ülkemizin en güçlü şirketinden size çok avantajlı bir ürün sunmama ne dersiniz? İlgilenir miydiniz? Kural iki. Kendinize hep şu soruyu sorun. Neden sizden alsınlar? Anlatacağınız mesajda bu sorunun cevabı olmalı. Bu ürünü bu fiyata başka yerde bulamazsınız. Bu ürün çok kısa bir süre için çok özel fiyata sunuluyor gibi. Kural üç. Güven uyandıracak bir mesaj vermelisiniz karşı tarafa. Örneğin bu ürünü ülkemizde şu kadar bin kişi çok memnun bir şekilde kullanıyor. Kural dört. Ürünü veya hizmeti beğenmez ise müşteri iade edebilmeli veya vazgeçebilmelidir. Çünkü satın alma güven meselesidir. Görmeden veya kullanmadan bir ürünü veya hizmeti alabilmek için bilinen ve çok kullanılan bir marka ya da şirketiniz öyle olmalıdır. Kural beş. Ödeme şekli her zaman esnek ve güven verici olmalıdır. Farklı alternatifleri veya istekleri karşılayabilmelisiniz. Evet, kural altı. Müşteriyle konuşurken diyalog kurmalısınız. Monolog şeklinde yapılan konuşmalar genelde başarısızlıkla sonuçlanır. Soru cevap şeklinde anlatmalısın. Kural yedi. Müşterinin itiraz edebileceği konulara hazırlıklı olun ve bilmediğiniz durumlarda sakın yalan söylemeyin ya da inkar etmeyin. Haklısınız ama diyerek siz şirketinizin ya da ürününüzün güçlü yanlarını anlatın.
Kural sekiz. Müşteri ile ilişki kurun. Çoğu müşteri ilişki kurulmazsa satın alma yapmaz. Ona hal hatır sorun. Sohbet edin. O zaman satış daha kolaylaşır. Kural dokuz. İlgi çekici olun. İstekli olun. Karşı taraf sizden ve sunumunuzdan etkilensin. Kural on. İyi hazırlanın ve etkili dinleyici olun. Doğru sorular sorun. Doğru sorular sorarak ihtiyacı veya problemi ortaya çıkarın. Bir ihtiyaç veya problem yoksa kimse sizin hatırınıza satın alma yapmaz. Evet, telefonda satışın on kuralını size saydık. Şunları tekrarlarsak kişiye fayda, satın alma nedeni, güven, iade olanağı, esnek ödeme, diyalog, itirazlarla başa çıkma, ilişki kurma, çekici olma, dinleme ve soru sorma. Evet, süremiz bitti. Bizim kanala üye olun. Her hafta yeni ipucu videolarımızı takip edebilirsiniz. Başarılı iş hayatı dilerim.